Öncelikle merhaba arkadaşlar. Gün geçmiyor ki Sorare yeni bir güncellemeyle karşımıza çıkmasın. Yeni güncellemeden bahsedeceğim. Bizim için önemli olan threshold kısmı ama onu biraz aşağıda değinmişler. Hızlı bir şekilde genel olarak nelerden bahsetmişler anlatayım. Burada kendilerini övmüşler. Açıkçası çok önemli bir kısım yok. Burada Kickoff hakkında bahsetmişler. Güncel biliyorsunuz bir Kickoff turnuvası var ve onun ismi değişecekmiş. Daha sonrasında Kickoff isminde yeni bir turnuva getirip yeni kullanıcılara daha çok hitap edecek bir turnuva olacağını söylüyorlar. Burada daha fazla bir kısım yoktu sanırım. Şurada bir klan sistemi getireceklerini söylemişler. Klan tarafında da şu şekilde olacak. Şöyle düşünebilirsiniz. Türkler vs İskoçlar veya Türkler kendi arasında klanlar kurup burada bir yarışma düzenleyip birinci olana veya birinci olan klana içerisinde kendi ödül dağıtım sistemi olacağı bir şekilde bir turnuva düzenlenebilir vesaire. Orada tam olarak klan sistemi nasıl gelecek bir kestiremediğimiz için şu an için havada şeyler söylüyorum ama klan sistemi ile birlikte güzel şeyler yapılabilir Sorare içerisinde. Daha sonrasında yine fiyat cüzdan hakkında bir yakında geleceği hakkında bir şey yazmışlar. Uzun süredir bundan bahsediyorlar zaten. Fiyat cüzdan da bildiğiniz üzere <clears throat> dolar veya euro ile artık Sorare'yi kullanabileceğiniz, Ethereum'la çok fazla ilgilenmeyeceğiniz bir cüzdan modeli. Tabii Ethereum cüzdanında mevcut. Hangisini istiyorsanız onu kullanabileceksiniz ilerleyen dönemde geldiğinde. Daha sonrasında şöyle bir şey var. Bunu Dünya Kupası'nda hakimdik. Dünya Kupası'nda hem Game Week olarak hem de genel bir klasman vardı. Her Game Week toplanıyordu ve genel klasmana yazılıyordu. Böyle bir sistem de gelecekmiş 2023-2024 sezonunda. Hatta Dünya Kupası'nda genel klasmanda ilk 5, ilk 6 mı ne Zinedine Zidane'la birlikte futbol oynama şansını elde ettiler. YouTube kanalında da böyle bir video mevcuttu. Hatta Zidane'la birlikte neler yaptıklarını video içerisinde göstermişlerdi. Bu aylık turnuvalarda muhtemelen çok daha iyi ödüller olabilir diye düşünüyorum. Daha sonrasında burada bizi çok ilgilendirmiyor ama Unique turnuvalarda eskiden 2 Super Rare kart kullanılabiliyordu. Bunun sayısını 1'e düşürmüşler. Unique sayısının arttığını söylüyorlar. Sorare puanlama sistemi 2023-2024 sezonunda da aynı şekilde devam edecek. Hiçbir değişiklik yapılmayacak. Burada Suudi Arabistan Ligi'ni kapsama almayacaklarını söylemişler. Çin Ligi aynı şekilde devam edecek. Evet, geldik can alıcı kısma. Kulüp shop tarafında, yani kulüp tesislerimiz tarafında, yani kulüp özellikleri daha fazla olacakmış. Yani kulüp içerisinde çok daha fazla zaman geçirebilecekmişiz. Bu konuda değişiklikler getireceklerini söylüyorlar. Tabii orada bir net söylem yok. O yüzden fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Kulüp Shop'a da daha fazla içerik gelecek ve daha fazla ürün olacakmış. Daha fazla, her şeyden daha fazla olacakmış vesaire, öyle bir şeyler söylüyorlar. Onun akabinde en can alıcı nokta bizim için Neredeyiz? Tamam, eğitim merkezi. Okey. Fizik. Evet, fizik merkezi bizim için en can alıcı nokta. Çünkü artık Threshold'da bildiğiniz üzere 250 puan baremi 300 puana çıkarıldı ve bonuslar dahil edildi. Bu bonuslardan bir tanesi fizik bonusu. Bu fizik bonusu da %10 ile başlıyor. Burada hatta bir not almışım, onu okuyayım. %10 10 ile başlayıp kullanıldığında yedekten girmesi veya as başlaması durumuna göre bir miktar bonus azalacakmış. Bunu arttırmak yine antrenmanla olacakmış. Yani şöyle herhangi bir oyuncu fizik %10 bonusla başlıyor fiziği. Bir game'likte kullandınız diyelim, artık ne kadar düşecek bunu bilmiyoruz. Az düşecek diyorlar ve az artacak diyorlar. Bunu baz alırsak %1 düştüğünü düşünelim. Oyuncunun az başladığı durumda bir sonraki game'likte de %9 bonusla devam edecek. Eğer bir sonraki game'lik dinlendirirseniz veya fizik antrenmanında kullanırsanız bunun fizik bonusu artacak. Dinlendirdiğiniz durumda, yani bir sonraki game'likte kullanmadığınız durumda ve fizik antrenmanına koyduğunuz durumda muhtemelen farklı bir şekilde artış olacaktır. Tabii bunlar çok havada terimler. Ne kadar düşecek, ne kadar artacak bilmiyoruz. Örnek olarak oyuncunun %1 mi düşecek mesela as başladığında, %2 mi düşecek bunu bilmiyoruz. Veya yedekten sonradan oyuna dahil olduğunda %1 mi düşecek yoksa yarım puan mı düşecek bunu bilmiyoruz. Bunlar havada terimler. Veya antrenmanda ne kadar artacak bunu da bilmiyoruz. O yüzden bunu daha net bir şekilde kavrayabilmemiz için ilerleyen günlerde muhtemelen daha net terimlerle bize geleceklerdir diye düşünüyorum. O yüzden şimdilik fizik konusuna bu kadar değineceğim. Kartlar bir gaming'de kullanılmazsa fizik bonusu artacak. Bunu söyledim. Kulüp Shop üzerinden dinlenme paketi satılacak. Oyuncunun fizik bonusu artacak. Evet. Kulüp Shop üzerine de dinlenme paketi adında paketler satılacakmış. Bunun kulüp coin'le veya normal dolar veya Ethereum üzerinden alınabileceği söyleniyor. Muhtemelen kısa vadede Kulüp Shop'la alınır. Uzun vadede dolarla alırız diye düşünüyorum. Veya şöyle de bir durum olabilir. Kulüp Shop değeri biraz daha yüksek olur. Artık Kulüp Shop'la bir seviyeden sonra alamamaya başlayabiliriz. Dolar seviyesi de farklı olur. Daha düşük, daha cüzi miktarda bir dolar seviyesiyle alımı olur diye düşünüyorum. Tabi bu benim tahminim. Ne olacağını geldiğinde daha net kavrayabiliriz. Daha sonrasında evet. XP seviyesinden bahsetmişler. Eskiden ilk seviyeler çok daha hızlı bir şekilde alınabiliyordu ve daha sonrasında daha da yavaşlıyordu artık seviyeyi almamız. Burada artık ilk seviyelerin daha zor olacağını, ilerleyen dönemde de XP'lerin yani kartların daha kolay XP alabileceğini söylüyorlar. Yani tam tersine dönmüş durumda. Normal şartlarda ilk seviyeler çok daha kolay atlanıyordu. 1, 2, 3, 4, 5 kolay bir şekilde atlanıyordu ama Tabii kartın seviyesinden bahsediyorum. XP seviyesinden bahsetmiyorum ama artık böyle olmayacakmış. Daha başlangıçta daha yavaş ilerleyip ilerleyen dönemde daha hızlı olacakmış. Tabii bu da havada bir terim. Bunu da net olarak bilmiyoruz. Böyle bir nokta var. Artık akademi ve turnuvalarda kullanılmayan kartlar XP almayacakmış. Yani sadece akademi ve turnuvalarda kullandığımız kartlar XP alacak. Diğer kartlar 75 XP alıyordu default olarak. Her kart akademiye herhangi bir kadro kurarsak her kart, onun akademi dışındaki her kart 75 XP'ye default olarak alıyordu ama artık almayacakmış. Onun dışında yani özetlemek gerekirse yeni sezon XP'si %5, kondisyon maksimum %10, kullandığımız sürece düşecek. XP, normal XP maksimum %10 yine. Koleksiyon bonusu da maksimum %5 olacak şekilde totalde %30'luk maksimum seviyeye ulaşabileceğimiz bir bonus mevcut. Tabi kaptan da var. Kaptan seçimi de %20'ye sahip. Totalde maksimum %30 artı %20'ye sahip olabiliyoruz. Tabi %30'a ulaşmak çok çok zor. Bunu da söyleyeyim. Bu noktada eski sezon kartına sahip olduğunuzu düşünürsek %4, %3 civarında bir XP'ye sahip olursunuz. En iyi ihtimalle %4, %5 diyelim. Hadi %4 diyelim. Koleksiyon bonusunda %2 olduğunu düşünürsek %5'lik bir puan buradan gelmiş olur. Kondisyonda başlangıçta 10 olduğunu düşünürsek %15 ile %16 ile birlikte bir başlangıç yaparız sezona diye düşünüyorum. Yeni sezon kartlarını alırsak tabi bu durum değişir. Daha iyi bir konumda olabiliriz. Tabi bu noktada yeni sezon kartları muhtemelen daha iyi fiyatlarla satılacaktır diye düşünüyorum. Geldik asıl bizim en can alıcı noktamıza, threshold sisteminin değiştiğini söylüyorlar. Artık 250 puanla threshold almak hayal oldu. 300 puana çıktı. Bonusların hepsi dahil olacak. Açıkçası biraz realist bakarsak çok az da olsa şansımızın düştüğünü söyleyebilirim ama farklı parametreler de var. Biraz sonra bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde yan sekmeye geçeyim. Yan sekmede bir hesaplama yapmıştım ben. Şöyle düşünelim. Kaptanın 50 puan aldığını düşünürsek, her oyuncunun 50 puan aldığını düşündüğümüz bir senaryoda nasıl eski sistemde threshold alıyorsak bu sistemde nasıl threshold alırızı düşünüyorum şu an ben. Kaptanın %20 aldığını düşünürsek kaptan 50 puanın üzerine 10 puan daha ekleyerek 60 puan alıyor. Yani 10 puan kafadan alıyoruz. 10 puanı ekledim. Bir de 250 puan alırsak threshold alıyorduk. Totalde 260 puana çıkmış olduk. Burada kartların XP'si kaç olursa threshold alırız diye bir hesaplama yaptım ve %16'ya tekabül ediyor. Yani her kartın 50 puan aldığı senaryoda kartlarımızın hepsinin XP'sinin %16 olması gerekiyor. Peki bu mümkün mü? Az önce ufak bir hesaplama yapmıştım aslında. Bundan bahsedeyim hızlı bir şekilde.
İlk başlangıcımızda her kartın fitness puanı, fitness bonus puanı %10 olacak. Bundan dolayı 10 fitness puanıyla başlayacağız. Tabi bu ilerleyen dönemde düşecek. Bunu da göz önünde bulundurmamız lazım ama ilk senaryodan bahsediyorum ben şu an için. Kartın %4'lük bir bonusa sahip olduğunu düşünürsek ve fitness'ın da koleksiyon puanında %2 olduğunu düşünürsek %16'ya ulaşıp aynı puanlarla birlikte threshold'u alabiliriz. Ama tabii fitness puanının ne kadar artıp düştüğünü çok fazla bilmiyoruz. Bu noktada fitness puanı bence çok büyük bir önem, rol önemi nasıl söyleniyordu? Önem, rol, önem, rol neyse ya. Önemli bir konumda olacak fitness puanı. Bu yüzden fitness puanına bizim için dediğim gibi yani önemli. Fitness durumu ne olacak? Bunu yakın zamanda açıklayacaklardır muhtemelen. Daha iyi vakıf oluruz konuya o zaman. Yani dediğim gibi ama şöyle de bir durum var. Şöyle düşünürsek herkesin 50 puan aldığı senaryoda evet bu şekilde %16 XP'ye sahip olması lazım her kartın. Ama kaptan seçimini iyi yaparsak bu noktada belki threshold almayacağımız senaryoda bile threshold alma şansımız var. Bunu da göz ardı etmememiz lazım. Yani realist açıdan bakarsak şu an için bir nebze de olsun threshold alma şansımız düşmüş durumda. Yani çok fazla düştü diyemem ama yani bir nebze de olsa bu bizi etkileyecek diye düşünüyorum. Çünkü her kartın bonusunu %16 yapabilir miyiz? Buna emin değilim. Ama şu noktada gerçekten kaptan seçimi önemli olacak. Çünkü kaptan seçimi %20 ekstra bonus alıyor. Ve bu noktada kaptanı doğru seçersek belki 245 puanda kalacağımız senaryoda artık yeni sistemde threshold alabileceğiz. 300 puanı geçebileceğiz. Tabii dediğim gibi bunların hepsi havada terimler. Tamamen şu an farazi bir şekilde hesaplamalar yapıyoruz. Olabildiğince en doğru şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz. Şu anki sistemde durum tamamen bu şekilde. Yani threshold tamamen çok zorlaştı dersem çok yanlış bir terim olur. Kolaylaştı dersem olmaz. Bir nebze zorlaştı diyebilirim ama çok az diyebilirim bunda da. Tabii kaptan seçimine doğru yaparsak artık şansımız bir nebze orada da mevcut. Yani olay şu an bu durumda. Onun akabinde de bakalım. 2023-2024 sezonu kartları artık 3D dizayna sahip olacakmış. Yani 3 boyutlu olacakmış ve artık kartları <laughs> daha iyi görebilecekmişiz. Vesaire vesaire, işte çok boş şeyler, benim için çok önemli şeyler değil açıkçası ama bu tarz şeyleri seven insanlar da var. Koleksiyon tarafı için bir durum daha var. En iyi koleksiyonerler için ilerleyen dönemde koleksiyona sahip oldukları için.
pardon, en iyi koleksiyonerler için ilerleyen dönemlerde koleksiyona sahip oldukları takımlar için VIP bilet, forma ve çok daha özel içerikler sunacaklarmış. Bu da aslında fena olmayan bir yenilik. Çünkü yani ben mesela kendi adıma konuşayım. Tabii Beşiktaş için bu durum olur mu bilmiyorum. Her takım için bunu yapamayabilirler ama bazı anlaştığı takımlar için bu tarz durumları yapabilirler muhtemelen. Yani koleksiyonda bir takım için en üst seviyelerdesiniz. Birinci, ikinci, üçüncü seviyesindeyseniz bu noktada VIP bilet olsun, işte ne bileyim imzalı forma olsun veya çok sevdiğiniz mesela Ghezzal'la bir gün geçirme gibi şeylere sahip olabilirsiniz. Bu tarz durumlar bence benim ilgimi çok fazla çekiyor. O yüzden Beşiktaş tarafında birinciliğe yerleşmiştim. Bunun akabinde son olarak bu ay Kulüp Shop'a şapka, Sorare şapkası ve Sorare hoodie'si gelecekmiş. Bunu da söyleyeyim. Yani video bu kadar oldu. Ya bilmiyorum açıkçası, bu noktada çok karamsar bakmıyorum. Bence Threshold tarafında çok çok kötü bir durum bizim için söz konusu değil. Çok fazla bunu dile getirdim. Bir nebze belki kötü olmuş olabilir ama XP artık çok önemli. XP olabildiğince XP artırmamız gerekiyor. Koleksiyon tarafında olabildiğince aynı takımlar üzerinden gitmemiz gerekiyor ki buradan da XP kazanabilelim. Bu noktada fitness en büyük rol modelimiz olacak bizim. Çünkü fitness %10'la başlıyor ve ne kadar düşüyor, ne kadar artıyor bunu bilmiyoruz. Umarım en azından fitness noktasında çok büyük düşüşler yoktur ve Threshold'a kolay erişebiliriz. Çünkü Threshold Türkiye kullanıcıları için, yani bizim Türk komünitesi için çok önemli bir konumda. Çünkü genel itibariyle herkes Threshold tarafında oynamaya çalışıyor. Umarım yani önümüzdeki sezon her şey bizim için iyi olur. Diyeceklerim bu kadar. Aklınıza takılan bir konu varsa aşağıdan yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Bu arada Discord üzerinden de her zaman aktifim. Discord üzerinden bana yazabilirsiniz. Discord sunucum var. Oradan sesli sohbet de yapabiliriz. Eğer merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir konu varsa herhangi bir şey fark etmez. Sorare tarafında istediğiniz şeyi gelip bana oradan da sorabilirsiniz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay efendim. Bay bay. Bay bay.